MyCryptoRadio Haber.
Geçtiğimiz sene Aralık ayında A B D yaptırımlarıyla karşı karşıya kalan ve dolar, euro ve dirhem işlemlerini sonlandıran Rus Ticari Bankası Rosbank, kripto paralarla yapılacak bir sınır ötesi ödeme sistemi geliştirdi. Bankanın üst düzey bir yöneticisi de medyaya verdiği demeçte önemli ve büyük bankalar arasında bu adımı atan ilk kurum olduklarını söyledi. Banka, uluslararası ödemeler konusunda çalışan bir şirket olan Rus fintech firması B-Crypto ile çalışacak. Bankayla bu konuda çalışmak isteyen kişiler K Y C doğrulamalarını da yapmak zorunda kalacak. Süreç hizmeti kullanmak isteyen kişinin Rosbank hesabına para yatırması ve daha sonra B-Crypto firması üzerinden kripto para satın almasıyla ilerleyecek. Sosyal medya üzerinden yapılan kripto dolandırıcılığı olaylarına bir yenisi daha eklendi. ChatGPT yaratıcısı şirket OpenAI'ın C T O'sunun Twitter hesabı hacklendi. Hesaptan daha sonra Twitter para airdrop tanıtımı yapıldı. Hesaptan bir oltalama linki de paylaşıldı ve airdrop kazanmak isteyen kişilerin linke tıklaması istendi. Dağıtılacak token'ın adının OpenAI olduğu söylendi ve şirketin böyle bir projesi olduğu intibası yaratıldı. Paylaşım yaklaşık bir saat yayında kaldı ve seksen bin kez görüntülendi. seksen üç retweet alan bu paylaşım daha sonra yüz yirmi altı bin takipçisi olan bu hesaptan kaldırıldı. Konuyla ilgili Murati ya da OpenAI şirketinden henüz bir açıklama ise gelmedi. A B D kripto para regülasyonları konusunda dünyanın gerisinde kalırken kongre altında çalışan komitelerde yaşanan sorunlara çözüm arıyor. Gelecek hafta ise tüm gözler A B D Kongresi'nin altında hizmet veren Tarım Komitesi'nin bir toplantısında olacak. Komite altı Haziran günü dijital varlıkların geleceği, dijital varlıkların spot piyasalarına daha fazla netlik sağlamak başlıklı oturumda toplanacak. Kripto para sektörünün bu toplantıyı yakından izleyeceği de kesin gibi gözüküyor. S E C'le davası yaklaşık iki buçuk senedir devam eden Ripple şirketinin üst düzey yöneticilerinden biri olan Susan Friedman da kişisel Twitter hesabından bu toplantının önemine değindi. Friedman, on üç Haziran'da Finansal Hizmetler Komitesi'nin kripto için önemli bir toplantısının olduğunu, ancak altı Haziran'da Tarım Komitesi tarafından düzenlenecek olan oturumunda bir o kadar önemli olduğunu dile getirdi. Friedman, bu toplantıda Finansal Hizmetler Komitesi toplantısı kadar önemlidir dedi. Son yıllarda Dogecoin'e verdiği destekle çok konuşulan Elon Musk'a Twitter'ın logosunun yerine Dogecoin görseli yerleştirilmesinden ötürü toplu dava açıldı. Musk'ın iki bin yirmi bir yılında katıldığı ve Dogecoin hakkında konuştuğu Saturday Night Live programındaki sözleri ve bazı Twitter paylaşımları da yer alan dilekçede burada yapılan bilerek ve isteyerek uygulanan bir piyasa manipülasyonu, pazarlama stratejisi ve insider trading'tir. Bu durum Musk'ın yatırımcılarını dolandırmasına ve kendisiyle şirketlerini ön plana çıkarmasına neden olmuştur ifadeleri yer aldı.
Kripto para borsalarındaki toplam spot işlem hacmi Mayıs ayında otuz iki olarak ayın en düşük noktasına ulaştı. Geçtiğimiz ay dört yüz otuz dokuz nokta kırk iki milyar dolara gerileyen hacim Nisan ayında kaydedilen altı yüz dört nokta seksen sekiz milyar dolara göre yüzde yirmi yediden fazla düşüş gösterdi. The Block'un verileri geçen ayki düşük hacmin Ekim iki bin yirmiden bu yana ilk kez görüldüğünü ortaya koydu. En büyük borsa olan Binance'ın Mayıs ayındaki işlem hacmi iki yüz on sekiz milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam iki yüz doksan üç nokta seksen üç milyar dolarlık hacme ulaşılan önceki ayın verisiyle kıyaslandığında yaklaşık yüzde yirmi altılık bir düşüşe tekabül ediyor. Ayı piyasası ve azalan talebin bir sonucu olarak da borsa gelecek döngüler öncesinde iş gücü sayısını yeniden değerlendirmeye karar verdi. Öte yandan Fed'in para politikasında gevşemeye dönmesi ve iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayında gerçekleşmesi beklenen Bitcoin blok ödülü yarılanmasının yeni boğa döngüsünü ateşleyebileceği de öngörülenler arasında. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi lira seksen sekiz kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi iki lira kırk yedi kuruş seviyelerinde. Gram altın bin üç yüz on dokuz lira, çeyrek altın iki bin yüz yetmiş sekiz lira, yarım altın dört bin üç yüz kırk dört lira, tam altın ise sekiz bin yedi yüz on beş lira. Gümüşün gramı on altı lira beş kuruş, Brent petrol yetmiş beş dolar yetmiş dört sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.